Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Başkan Erdoğan, üniversitelere ilişkin bir müjdeyi duyurdu. Başkan Erdoğan, AK Parti grup toplantısında, yaptığı son dakika açıklamasında, iki bin yirmi bir yılında öğrencilere verilecek kredi, burs miktarlarını açıkladı. Erdoğan açıklamasında, şu ifadeleri kullandı. Üniversite öğrencilerimize bir müjde vermek istiyorum. iki bin yirmi bir yılında, öğrencilerimize vereceğimiz burs ve kredi miktarını belirledik. Lisansta, beş yüz elliden altı yüz elli liraya çıkarmış bulunuyoruz. Aynı şekilde bin yüz lira olan yüksek lisansı da, bin üç yüz liraya çıkarıyoruz. Doktorada ise, bin altı yüz elli lira olan ödemeyi, bin dokuz yüz elli liraya çıkarmış oluyoruz. Ocak ayında, dört yüz elli iki bin öğrencimizin hesabına burs, bir milyon on bir bin öğrencimizin hesabına kredi olarak bu tutarlar yatırılacaktır. İfadelerini kullandı. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.